Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Mayıs ayına bir bakım yapıyoruz Yengeç Burcu için. Mayıs ayı bakımı. Evet, hazırsanız başlayalım. Bakalım Mayıs ayında sizleri neler bekliyor olacak. Şöyle bir toparlanın, şöyle bir odaklanın. Bakalım Mayıs ayı enerjilerini konuşuyor olacağız, yorum yapıyor olacağız. Hemen ben dışta bir nota gördüm. Bu nota aslında eğlenceli bir vakit geçirme ihtiyacınızın olduğunu söylüyor. Özellikle bakın bir yere de çivi çakıyorsunuz dış ortamında. Bu çakılan şey hani bir yere bir şeyi sabitlemek, bir şeyin hani e, yani kalıcı bir şey diyelim. Kalıcılıkla uğraşıyorsun. Ya da işte sürerliliği olan, sürekli yapabileceğin bir iş, kalıcı olan bir iş. Ama hani burada belki hani o çivi çakmak biraz zorlayıcı bir süreç gibi ya. E, sanki daha eğlenceli yaklaşımlar denerseniz, bir müzik notası çıktığı için kafanız müzik notasının içerisinde, beliniz eğilmiş ve o çiviyi çakmakla meşgul. Tamamıyla burada bir eğiklik var. Yani demek oluyor ki yani zorlanacaksın belki. Belki bir şeyler için böyle eğilip büküleceksin. Ee, sorumlulukların belki artacak ama burada birazcık da eğlenmek gerekiyor gibi düşündüm. Aynı zamanda bu dışhaneden gelecek güzel bir söze işaret. Böyle bir çift söz desem yeridir. Bir çift söz senin gönlünü alacak. Dışarıda zaten öyle bir şey var ki burada sevgili dostlarım öyle bir hayvanınız çıkmış ki böyle antilop gibi çıkmış ve bu geriye dönüp şöyle bir bakıyor. Her şeyi belirgin şekilde bu antilop ve onun altında, yani dışarıdaki görüntülerden şimdi içini açamadım ama dışarıdaki görüntüler bazen hani e, burası benim dikkatimi çekiyorsa burada verilmek istenen mesaj daha önemli diye düşünüyorum. Antilop yukarıdan böyle geriye doğru bakıyor ve burada kupalar aşağı doğru dizilmiş. Böyle bir ipe hani lamba falan dizilir ya, ama siz kupalarınızı dizmişsiniz. Yukarıda da bir antilop var. Demek ki bazı işlerde zorlanmadan hızlı çözümler bulacaksın. Özellikle başarılar sanki hızlı hızlı gelişecek, gelecek diye düşündüm. Yani belki dışhanede beklediğim bir para ya da işte iş olanaklarının gelişmesi söz konusu olabilir. Şöyle gösterelim.
Kalbiniz güzel çıktı. Şimdi onu söyleyeyim. Evet, tabii ki bazı şeyler var sizi endişelendiren, belki işte konuşmanız gerekiyordu, konuşamadınız gibi de düşündüm. Çünkü burada susan bir insan var. Kalbinizin diğer yarısında susan bir insan var diyeyim. Burada da tamamıyla kalp durgun. Yani durulmuş da diyebilirim. Durgun derken durulmuş da diyebilirim. Şimdi burayı iki şekilde yorumlayayım. Durulmuş, bir şeyler için sakinleşmişsin. Ya bekleme enerjinden, enerjisinden çıkmışsın. Yani belki beklentilerin artık yok birine karşı, bir olaya karşı. Ya da eskisi gibi arzulu davranmadığınız şeyler var olabilir. Ama bunu başka bir insan olarak alırsam, buradaki şu ta dipte ince uzun ağzı mühürlü bir insan var. Tamamıyla ağzı kapalı. Evet, ağzına mühür vurmuş gibi. Yani bu kendi kendinize belki söz vermeniz de olabilir. Artık şu konularda konuşmayacağım. Ee, belki hani olur olmadık konuşmama ya da işte sizinle alakalı özel sırlar olabilir. Herkesle paylaşmama olabilir. Ama burada e, o insan başka bir insan olarak yorumlayacak olursak size karşı halen bazı şeyleri dile getirmeyen ve bekleme enerjisinden çıkmayan, işleri durgunlaştıran, iş veya ilişkinizi durgunlaştıran bir insandan bahsediyor. Ağzına kilit vurmuş gibi. Çekinceleri var. Düşünceleri var. Ya da işte basiretsiz kaldığı bir takım konuları var. Yani konuşacaktı, konuşamadı, yapacaktı, yapamadı. Eyleme dökemedi. Ama sözel olarak da söylediği bir şey yok. Onu da söyleyeyim yani. Daha öncesinde belki belirtmiş olabilir, öncesi çıkmamış. Evveliyatınız farklı olabilir ama burada tamamıyla ağzı konuşmayan bir insan çıkmış, söz yapmayan, ağzı söz yapmayan, beklentilerinizi karşılamayan. Ama şimdi burayı böyle bırakmışsınız ve kalp huzur bulmuş. Yani artık bu insandan bir şey beklemiyorum ya da bu durumdan bir şey beklemiyorum dediğin noktada hayatında çok farklı bir yer açılmış gibi. Yani yeni bir şeye yer açmış gibisiniz. Çünkü yedi rakamları havada uçuşuyor. E, N, T, R, A harfi. Burada yakınlaşma süreçleri, e, mutluluk dolu bir yakınlaşma, uyumlu bir yakın, yakınlaşma, barışçıl bir yakınlaşma var. Hayatınızda e, çok güzel bir, yani hayatınızda en güzel safhası geliyor diyelim, en güzel e, zamanı geliyor diyelim. Mayıs ayıyla birlikte Mayıs'ın yedisi olur, on yedisi olur, yirmi yedisi olur. Gerçekten çok etkileyici görüntüler çıktı. Değişiyor. Harfler bunlarsa bir kişiyle arandaki durum değişecek olabilir, bir durum değişikliğine gidilecek olabilir ama ben bu aklınızdaki kişiden veya işte düşündüğünüz bir olaydan çok daha farklı bir şey diye yorumladım. Evet, yeni bir kişi olabilir, yeni bir durum olabilir.
Merdiven basamakları gibi basamaklar çıkmış ama siz tam olarak ortada kalmayı istiyorsunuz. Ta yukarıya kadar bir planın yok aslında. Yani tam şu ortaya kadar gelsem yeter dediğin bir şey var. Hani fazlasında gözün olmayabilir. Bu açıdan güzel çıktı. Yani oraya hedeflediğiniz yere kadar geleceksiniz. Yollar birbiriyle bağ, bağlantılı ve uyumlu çıkmış. Güzel bağlantılar, kaliteli bağlantılar kurulacak olabilir. Ve burada açıkçası şey de var sevgili dostlar. Ee, yol, yani bir yere gitmek ve bir yerleri keşfetmek anlamında yeni yerlere gideceğinizi söyleyebilirim. Şurada da biriyle hem işte o e, istediğiniz yere kendinizi istediğiniz yerde bulacaksınız. Hem de bir kişiyle anlaşma süreciniz başlayacak gibi, barışçıl tavırlarla bir süreç başlayacak gibi çıktı. Evet, bu şekilde bir anlam verdik. Hadi bakalım şöyle alt tabağımıza bakalım, süzdürelim. Dolambaçlı bir iş var gibi uzayıp gidiyor gibi görebiliyor musunuz? Kafanızdan artık çıkan bir ince uzun bir görüntü var. Niyetler tutulsun. İki tane telefon görüntüsü düştü buraya. İki tane telefon görüşmesi yapacak olabilirsin. Ondan sonra gerekli kararları ve çabayı gösterecek olabilirsiniz diye düşündüm. Evet, burada da artık o hani bir şey için, bakın o uzayan iş için artık sırtınıza bir çanta takmışsınız ve harekete geçmek zorundasınız. Yani daha önce belki gerekliliği yoktu e, senin için. Belki hani çok önemi yoktu ya da işte ertelediğim bir şeyler olabilir ama burada artık e, hani zorunlu şekilde artık hani zorundasınız diyeyim, yapmak zorundasınız. Burada da her şeye rağmen şu karşınızdaki güzel yıldızı görebiliyor musunuz? O kadar güzel ki. Parlamak var. Ee, ve aynı zamanda böyle zihnen parlamak, bedenen parlamak, ruhen parlamak var. Evet, şimdi gelelim şöyle bir yedi rakamı orada vermiştik, hatırlıyor musunuz? Mayıs'ın yedili günleri demiştik. Yedili günlerinde bir aydınlanma yaşayacak olabilirsin. Yıldızla birlikte parlayacağın günler sanki o zamanlar gibi. Yani konuştuğun zaman anlanacaksın ya da konuştuğun zaman sözün etkili olacak gibi. Öyle düşündüm. Ya da yapacağınız herhangi bir şeyde ön plana çıkma haliniz var.
Hemen kartlarımızı seçelim. Bu da böyle yapışarak geldiği için, arkasından kendini çıkardığı için onu da alacağım. Şu aradan bir kart almak istiyorum, şu kart. Şimdi sevgili dostlarım şöyle bakıyoruz. Öncelikle dertli olduğun, sıkıntılı olduğun bir konun var olabilir. Burada böyle kılıcına dayanmış, düşünceli düşünceli, böyle dertli dertli duran bir insan var. Bazen hani sıkıntıları sadece kendiniz yaşamanız ve çevrenizdeki işte çocuklarınıza belki, belki daha dışarıya belli etmeme haliniz var. Kılıçlar burada yere indirildiyse bir şeylerden vazgeçme enerjisi doğmuş olabilir. Ve ben size orada bakarken dedim ki artık evet bu kalp durulacak. Hani bir şeyden vazgeçerek, bazı şeyleri istemeyerek belki bu durgunluğu, bu rahatlığı yaşayacak. Tabii bunlar hani kolay şeyler olmayabilir. Bir bağlılık, bir bağımlılık vesaire de olabilir. Ama gerekli çabayı, zaten ben sırtınızda bir çanta olduğunu ve artık gerekli çabayı vermek zorunda olduğunuzu söyledim hatırlıyorsanız. Bunlar için belki bir takım çalışmalarınız başlayacak olabilir. Ve tılsımlar var. Kayıplarınız var daha öncesinde. Parasal olarak kayıp olarak gördüğün, işte borç verdin gelmedi. Ya da işte bir yerlere yatırım yaptın, Burada şanslı olamadın vesaire ya da bir ev aldın, sana hani çok artısı olmadı vesaire, böyle şeyler olabilir ama burada tekrardan maddi gücü elinde bulunduran bir insan olarak çıktınız. Yani bazı işler zorlanmadan çözülecek olabilir. Özellikle iş hayatında. Huzurlu bir ortam, huzurlu bir gelecek sizi bekliyor gibi. Ee, ve akıllı, mantıklı tavırların söz konusu. Şimdi ben size dedim ki sanki bir antilop ruhu var. Geriye doğru bakıyor dedim. Daha açmadan üst görüntüsünde. Şuradaki e, görüntüye bakar mısınız? Bir insan olarak gelmiş ama yine de şöyle bir e, geriye doğru bir bakışı var. Bakmak isteği var. Anlatabiliyor muyuz? Aslında cezbedici, cezbedici olarak çıkmış buradaki görüntü. Yani birinin belki sizden haberdar olmaya çalışması, bir durum için e, başarı e, getirecek olayların hayatınıza girme hali var. Bir sebepten dolayı da tamamıyla işte e, kötü kader dediğin her neyse kendin için, o kaderdeki şanssız ve olumsuz durumları yenme haliniz var. Şöyle bir bakıyor. Aynı o antilopun görüntüsünde bakıyor. Çok dikkat çekici olarak geldi. Bakış budur yani. Demek ki belki geçmişteki bir meselen de olabilir. Geriye bakmak birazcık hem oraya duyulan özlemi hem de oradaki bir problemin halen şu an senin için dert olması anlamına geliyor. Ve hani kafanızdan ince uzun bir şey çıkmıştı alt tabakta, hatırlıyor musunuz? Uzayıp giden bir meseleden bahsetmiştik. Çark dönüyor. Ben burayı eril dişil seçmemişim. Eril dişil seçelim. Bir kart alıyorum. Seninle olmak için herkesle savaşırım. Daha öncesinde bu e, savaşma isteği olmayan, hatta geri çekilen insan kılıcını aşağı doğru indirmiş. Yani sanki bir vazgeçmiş ya da işte sonraya bırakmış. Belki işte susan bir insan var dedik ya. E, belki basiretsiz davranmış, konuşmamış veya eyleme dökmemiş. Ama burada tekrardan kılıcını çekiyor. Mücadeleyi seçecek. Aşkı seçecek. Ve biz bu insanla anlaşamıyoruz, uyumlanamıyoruz, konuşamıyoruz vesaire. Barış yapmak istiyoruz gibi bir durumunuz varsa. Bakın aşıklar kartıyla yan yana geldi. Anlaşmak var, konuşmak var. Bunu da söyleyelim. Evet. Sizler için ben yorumumu yaptım. Tabii ki neşeli, mutlu, keyifli, sağlıklı kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.